Caminin içindeyiz. Burası abdesthane.
Burası bir var. Bak çok eşya var hani. Üst katı var mıdır? Bak şu tarafa çeşmeler açılıyor mu? Yok.
Burası da üst kat.
Hadi gidelim. Ben şurada otururum. Burada imam oturuyor değil mi?
Evet, orada imam namaz kıldırıyor. Caminin manzarası.
Üst katı var mı?
Çatıdır üstü.
Belki de olur.
Burası da muhtemelen bayanların yeri veyahut da imam odasıdır.
Ahmet gel. Daha bir şey var. Daha bir yer, değişik bir yer. Fazla sallanıyor. Çok güzel ama. Bu tarafta hala namaz kılanlar var mı?
Burada namaz temizlemeler lazım ilk baş. Sonra namaz kılarlar.
Yusuf ben. Bu ne için?
Caminin sobası bile duruyor.
Bu ne için?
O, o muhtemelen camide kül, sobadan kül toplamak içindir. Temizlemek için sobayı.
Bu tarafa ezan okuyor okunan şeyler. Bu yan var mı? Bu yan var içinde.
Kur'an da yanmış.
E peki bu ne için? O da kül için kesin. Çok değişik bir yerler. E bu ne işe yarıyor buradan adayı? Ne?
Bu da cenazelerin taşıyan tahta.
Tabii. Her şey böyle. Bu ne böyle ölmüş? Ölmemiş.
Bunlar da rahledir. Kur'an'ın üzerine koyuyorlar, okuyorlar.
E nasıl böyle parçalamış bu taraf her şey?
E bu yıkılmış çünkü.
Hala demir sağlam.
Bu da muhtemelen cami temizlerken su gideridir.
Bilmiyorum. Havada koymuşlar tabii.